Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tunç. Arkadaşlar kameram oynadı. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sevissa ile birlikte facecam'li video çekiyoruz. O da ekranın bir köşesinde olması gerekiyor şu anda.
Merhabalar.
Ee, Sevissa'nın kanalı alt tarafta açıklama kısmında var arkadaşlar. Kesinlikle bir bakmanız gerekiyor. O da güzel Rust videoları falan çekiyor. Bir bakın. Şimdi birebir V S atacağız. Daha sonrasında rekabetçi atacağız. Rekabetçiyi muhtemelen paylaşmay şey başka bir video olarak paylaşacağım. Bakarız duruma göre. Şimdi A W P takılacağız.
Abi şu an şu an başladık değil mi?
Hmm.
Yani vurabiliyoruz artık birbirimizi.
Aynen.
sekizde bitiyor abi bu, bu arada.
sekiz mi? Okey. Sıkıntı yok benim için. Rushlamak var mı?
Ee, olsun ya. Eğlencesi olsun.
Okey.
Korku, kork- korkutmadan abi.
Yok ya, ne korkutacağım.
Çok telaşlı vakitler, zamanlar.
Lan hile mile yok değil mi sende?
Vallahi yok.
Aman ha. Hani hep hiç göremedim seni ben.
Vallahi ben de göremedim.
Siktir, yedim bir tane.
Allah nasıl ölmedin sen öyle? Ah!
Aa, ben shift'e bastım. Hızlı koşmak için shift'e bastım baba.
Ben de shift'e bastım. Yani arada basıyorum öyle ama.
Oğlum ben atlayacaktım, o camdan aşağı zıplayacaktım ben. Allah'ım shift'e bastım.
Rasttan yeni çıkınca.
Elim alışık, elim rasta alışık. Hmm.
Abi.
Adam ağzıma sıçıyor beyler.
Re- refleks Allah refleks.
<clears throat> Vallahi.
Şöyle abi, abi fena alayım.
Dur bakayım.
YouTube slash Meprol T V A W P'si kullanıyorum. Ne zaman karşı takımda bir kişinin A W P'sini alırsam ölüyorum.
Alma.
Ben Keko gibi duruyorum. Bir tane kulenin başında. Aha. Ha. Çok güzel atladın ama abi valla. Dedim ya. Dedim ben bir daha başkasının silahını almam ha. Hayatta.
<laughs> Keşke atsaydın ilk başta.
Şimdi abi rushlamak, e, arka arkalamak değil, gerçi arkalayamayız ki.
Yok, arkada sıkıntı yok.
Şu. Ay. Ay. Vallahi göremedim.
Daha yeni alışıyorum ya.
<laughs>
<laughs>
Bir anda şey olmasa hani böyle bir anda zıplayarak hoplayarak patlamış mısır gibi çıkmasa abi çok nice olabilir yani.
Yok ya, ben bir gösterdiğim yerden bir daha çıkmayı bile şey yapmıyorum. Onaylamıyorum. Yakışıklı.
Neresi gözüm seveyim abi.
Aa, amına koyayım korktum.
Bir şey e, spamları değişmiş.
<laughs> Oğlum senin normalde oradan gitmen lazımdı. Benim çıktığım yerden çıkıp, çıkıp benim mermimi yemen lazımdı.
Ben abi acilen hani bıçakla koştum rushlamak için. Bir baktım sen yok, geri döndüm sonra.
Vay be. Biraz değişik bir map ya.
Va ne? Bir dakika, şaka. Yalan yalan yalan. Abi duvardan gömçürttüm biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum, fark ettim. Refleks. Ama tabii sonradan kameraya göz kırpmam ayrı bir güzellik.
Ee, şey mi bu duvarın geçirgenlik özelliğinden mi acaba?
Hiç bilmiyorum. Refleksen yapıştırdım.
Çünkü beynim... Bak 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 bak.
Abi sen nasıl olur ama ben solda duydum seni.
Abi bilmiyorum ama yani
Ayak sesi duydum baba. Videoda da ses çıkar herhalde. Biraz sesini açayım ya.
çıkıyoruz bilmiyorum. Bir gün arkadaşla oynuyoruz yine bir vs bir okul, okuldan döndük. Adam arkadaşım yok tamam mı? on saniye falan kaldı, uçarak önüme geldi sonra. No clip
İlk başta gördüm seni oraya çıkarken.
Fark ettim.
Arkadaşlar bu arada en yakın zamanda yayınlara başlıyoruz. Okul açılıyor. Kötü bir haber bu aslında. Fakat okulun stresinden biraz olsun kurtulmanıza yarayacak yayınlar açacağım.
Kesin
Kesin ne ya?
kesinlikle diyecektim de lafı ağzıma soktum bir anda, öyle bir anda kafama verince.
Refleks refleks.
Kesinlikle yani.
Ya ben Rust'ta oynadığım kadar bu C S'yi oynasam muhtemelen turnuvalara kesin katılırdım ki katıldım, katıldım da turnuvalara.
Kesinlikle. Abi amatör turnuvalar var. Onlara da katılabilirsin.
Amatör mü? Canın gitti mi?
Hı hı.
Aa nasıl gitmedi? Ben sana duvardan vurdum orada.
Duvar geçirmedi abi. Şey amatör turnuvalar var abi.
Orada seni vurmak yerine duvara sıktım.
Mesela takımını kuruyorsun.
Gidiyorsun, kapışıyorsun.
Ee, beş artı iki. iki kişi de yedek oluyor.
İki tane yedek.
Aynen. Ee, ondan sonra işte herkesin T C kimlik numarası, telefon numarasını giriyorsun. Lige başvuruyorsun. Nasıl diyeyim böyle bir aynı her gün maçların oluyor mesela. Maç günleri veriyorlar sana. Güzel bir şey.
Hı hı.
Aha gördüm seni. Abi korkacaksın şimdi.
Niye korkayım canım?
Önüne çıkmayı planlıyordum da yanlış başka yerden geliyor.
Ben şeye katıldım ya. GameX'te C S G O turnuvası birebir.
Gelmişsindir muhtemelen.
Yok, yenemedim. Çünkü kapışamadık adamlarla.
Bu sene.
Bu sene de katılacağım. Ama değişik bir olay olacak. Ee, bu sefer sıçacağım hepsinin ağzına.
E, geçen gittiğimde Enes Batur gelmişti. Tam oturdum böyle, hesaplara giriş yaptık tabi. Tam hesaplara giriş yaptık. Oynayacağız oyunu. Server'a girdik. Baba, rakip bekliyorum. Ama var ya, ezeceğim yani. Herkesi ezeceğim. Çünkü bakıyorum rütbelere. M G, M G bir ha?
bir vs bir mi? bir vs bir mi? Attığınız.
Ha bir vs bir atıyorsun. Yenenler birbirleri atıyor. O yenen o yenenle derken sona bir kişi kalıyor işte. Öyle bir mantıkla. Öyle öyle bir mantıkla yapmışlar.
Ödül var.
Neyse. <clears throat> altıya altı, yedi, sekizde bitiyor değil mi?
Aynen.
<sighs>
Ama e, uzatabiliriz hani bir, bir maç daha yapıp sekize sekiz onun sonuna ekleyebiliriz yani.
Fark etmez ya. Neyse işte adamlarla tam oynayacağız. Enes Batur geldi. İzdiham oldu. Enes, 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 Enes abi, Enes abi.
<laughs>
Millet tabi şey yaptı. Abi işte izdiham olunca, izdiham olunca bizim e, karşı rakibin masası kırıldı. Masa kırılınca bilgisayarlar yere düştü.
Pusa kırıldı.
Aynen. Turnuva iptal oldu bana. Öyle kötü bir olay oldu yani.
Böyle atladılar yani masaya.
Ayıkmadım ne bok yediler de bir şekilde kırdılar masayı yani.
Ah, atan kazanıyor. Abi atan kazanıyor.
Ha.
Bir dakika şimdi dur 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 ben bir yerleşeyim şurada. Aa ya.
Gün gelir devran döner.
Ah ay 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 oy.
Çıkarsan ölürsün biliyorsun değil mi?
Gençliğime yazık olur yapma.
Abi ne kadar malım ben. Çıkacağını bile bile. Gelsene yakışıklı. G G. <laughs>
<laughs> Gelsene yakın bir ölüme çağırıyor beni ya. Tebrik ederim abi, helal olsun.
Rica ederim. Rica ederim ne ya. Teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar bir dahaki videoda e, rekabetçi atacağız. Bugün iki tane video atmayı düşünüyorum. Hatta şimdi birazdan bu hazırlık olarak girdik. Şimdi aynen bugün C S G O'ya doyuyorsunuz beyler.
Bugün C S G O'ya doyacaklar yani.
Birkaç gün içinde de yayın odası kesinlikle hazır olmuş olacak. Muhtemelen bu videonun sonunda, yani şimdi başlayabilir. E, yayın odasının son durumu. İçeriği falan gösterebilirim. Şimdi bakarsınız ya. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoyu bekliyorum. bir iki saat sonra veya üç dört saat sonra da olabilir. Kendinize iyi bakın.
Still a little bit dumb, but I'm all in. And I don't know any roads that lead us back home. And I don't know any roads that lead us back home.